Herkese merhaba. BobCAM V33 versiyonu CAD bölümü eğitim setine hoş geldiniz. BobCADCAM, tel kafes, metin, boyutlar, şekiller, yüzeyler ve katılar dahil olmak üzere 2D ve 3D geometri oluşturmak için kapsamlı ve güçlü bir CAD programıdır. BobCADCAM kullanıcı arayüzünün ana şeritleri ve araç çubukları, grafik alanında geometri oluşturmak, geometri değiştirmek veya geometri görüntülemek için tüm CAD araçlarını içerir. CAD araçlarını 5 bölümden oluşan başlıklar altında işleyeceğiz. Bu başlıklara baktığımızda merkez, 2D oluştur, 3D oluştur, unsurlar ve ölçüm bölümünü görmekteyiz. Burada CAD kısmı ile alakalı araç çubuklarımız var. Bu bölümlere geçmeden önce sizlere programın arayüzünden bahsetmek istiyorum. Burada gördüğümüz gibi bizim 5 adet araç çubuğumuz var. Önce bunlara bakalım. Merkez, çizimlerimizi, tasarımlarımızı üzerinde düzenleme, değişiklik düzenleme yapmak için giriş komutlarımız. Burada seçim modlarımız var. Bu seçim modunu her zaman bizim bunu aktif etmemiz gerekiyor. Bir tasarıma, bir çizime başlamadan önce. Yani bizim burada grafik alanımızda yaptığımız bütün işlemlerde bu seçim modumuzun aktif olması gerekir. Bu aktif değilse biz ne bir çizgi çizebiliriz ne de bir tasarım yapabiliriz. Daha sonra hızlı seçim modu var. Burada katman ne demek? Bunu ilerleyen videolarda göstereceğim, anlatacağım. Burada değiştirme, çizginin stilini değiştirme, nokta stili değiştirme gibi ve katmanlar arasında değişiklik yapma gibi komutlarımız mevcut. Seçim maskesi, bunu da ilerleyen videoda değineceğiz. 2D oluştur. Biz tasarımlarımıza başlamadan önce iki boyutlu çizimlerimizi yapmak için bizim unsurlarımız gerekli ve bu komutlar da BobCAD programımızda mevcut. Nokta, çizgi, yay, eğri, şöyle gösterelim. Yay merkezi 2 noktalı, 3 noktalı yay merkezleri, çizgi stilleri, devamlı çizgi, çizgiye tanjant, çizgiye paralel, çizgi açısı, nokta, artışlı nokta, giriş noktası, dikey nokta.
Dikdörtgen komutlarımız. Daha sonra şekil kütüphanemiz var. Şekil kütüphanemizin içinde hazır bir şekilde yer alan şekiller var. Eğer tasarımlarımızda bu şekilde çizimler varsa, bunlara yakın tasarımlar varsa buradan seçebiliriz. Daha sonra gelip buradan parametrelerden ölçülerini ayarlayabiliriz. Bunlara ilerleyen videoların içinde değineceğiz. Daha sonra burada çoğaltma komutlarımız var. Nokta çoğaltma, delik çoğaltma. Köşeler içinde radyüs ve pah var. Birleştirme, buna baktığımız zaman 2D ekle, 2D çıkarma, 2D kesişim. Yani iki boyut üzerinde ekleme, çıkarma ve kesişim işlemleri buradan yapabiliyoruz. Yazı metinlerimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan girebiliyoruz. Daha sonra offset, kenarları dönüştür komutlarımız, unsurlarımız burada mevcut. Şöyle iptal edelim. 3D oluştur. 3D oluşturun içinde bizim 2D'de yaptığımız tasarımlarımızı, iki boyutta yaptığımız tasarımlarımızı 3D oluşturun içinde 3 boyutlu hale getirebiliyoruz. Katı hale, yüzeyler haline dönüştürebiliyoruz. Burada komutlarımız, katı komutlarımız, ekstrüze katı, ekstrüzyon ile kesme, daha sonra eğriyi yükseltme, yüzeyi yükseltme, damgalama, daha sonra katıları birleştirmek için ekleme, çıkarma, kesişim. İki boyutun içinde de vardı bu. Oradaki iki boyut 2D oluşturun içindeki birleştirme komutları sadece tasarım üzerinde yapılan değişikliklerdi. 3D oluşturun içinde ise bunları da katı üzerinde yaptığımız ekleme, çıkarma ve kesişim işlemlerini belirtir. Gelişmiş delikler gibi komutumuz var. Daha sonra burada gördüğümüz gibi yüzeyler komutları var. Çeşitli olarak gelişmiş yüzeyler var. Süpürme, offset, kurallı yüzey. Daha sonra köşeler için katılar üzerinde yapılan işlemler için katı radyüs, pah, yüzey radyüsü gibi. Burada yüzeyleri katıya dönüştürme, katıdan yüzeye dönüştürme, yüzeyi katıdan ayırma gibi komutlarımız var. Yani katılar ve yüzeyler üzerinde yapılan değişimleri belirten komutlar. Burada genişletme, yüzeyi birleştirme, yüzeyi üzerinde kesim işlemi yapma, ayırma, kabuk ve kesişim eğrileri komutlarımız. Unsurlara baktığımızda burada bizim oluşturduğumuz tasarımları oluşturmadan önce, oluşturduğumuz sırada ve oluşturduktan sonra taşıma, döndürme, aynalama, ölçeklendirme ve koordinat hizalama gibi komutlarımız var.
Ayrıyetten kırpma, uzatma komutları burada farklı seçeneklerde mevcut. Ayırmak istediğimizde çizgiler üzerinde yaptığımız işlemlerde, tasarım üzerinde yaptığımız işlemlerde buradan yararlanıyoruz. Ayarlama, köşeleri ayarlama, form bozma, form dengesizliği ve düzenleme işlemleri. Daha sonra yeniden düzenlemek için kullandığımız komutlar. Bu şekilde unsurlar. Ölçüme baktığımızda burada yaptığımız tasarımlarda ölçüm işlemleri. Burada birçok çeşit ölçüm tiplemeleri var. Genelde burada iki nesne arası ölçüm ve normal ölçümü kullanıyoruz. Ama tabii kullanıcı tasarımına bağlı olarak da burada çeşitli olarak ölçüm tiplerimiz mevcut. Burası bizim grafik alanımız, burası bizim tasarım alanımız. Orijinimiz şu şekilde. Bütün yaptığımız işlemler zaten ilerleyen videolarda geçtiğimizde burada tasarım yaptığımızda orijinden başladığını göreceğiz tasarımlarımızın. Burada seçim modumuz yer alıyor. Merkezin içinde de vardı. Şu şekilde göstermiştik. Daha sonra kaydırma komutu var. Şu şekilde grafik alanında oynama yapabiliyoruz. Döndürme, eğer bir parçaya, bir tasarıma farklı yönlerden, farklı bakış açılarından bakmak istersek şöyle döndürme komutuyla şu şekilde ayarlayabiliriz. Alana yaklaştır. Belirlenen alana yaklaşmak istediğimiz alana buradaki komuttan yaklaşabiliyoruz. Bu komutu kullanıyoruz. Tümünü sığdır var. Eğer bir parçadan uzaklaştık, çizim alanından uzaklaştık. Bu komutu kullanarak ekrana tekrar sığdırabiliyoruz. Daha sonra önceki görünüm var. Buna bastığım zaman bu işlemi yapmadan önceki görünümüne geri gelir. Burada ise bizim görünüm tiplerimiz, görünüm seçeneklerimiz mevcut. Yani burada bir tasarıma arkadan görünüş, üstten bakma, ön görünüş, alt görünüş, sol görünüş ve sağ görünüş olarak birçok görünüm tipi yer alıyor. Burada normal görünüm de yer alıyor. Daha sonra perspektif görünümler. Şöyle İstediğiniz açıdan, istediğiniz yönden perspektif görünümüne bakabiliyoruz. Burada ise katı görünümü. Herhangi bir tasarımın, herhangi bir parçanın eğer şeffaf görünmesini istiyorsak buradaki transparana tıklıyoruz. Daha sonra tel kafes görünümü elde etmek için buradaki tel kafes görünümü komutunu aktif ediyoruz. Bunları 3 aktif olduğunda buradaki komutlar işlevini gerçekleştiriyor. Eğer sadece katı görünümü görmek istiyorsak bunları şöyle üzerlerine basarak tekrardan kapatıyoruz. Burada gizleme gösterme komutu. İstemediğimiz bir parçayı, görmek istemediğimiz, bakmak istemediğimiz bir parçayı şuradan gizle diyerek seçerek aktif ederiz. Daha sonra tekrar geri görmek istediğimizde tekrar aynı şekilde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Burada bir diğer olarak perspektif görünümleri, keskinliği yumuşatma, yüzeye dik, yumuşak gölgelendirme, poligon katı ve poligon çizgi olarak diğer görünüm şekilleri de, görünüm komutları da mevcut. Daha sonra alt tarafta bizim seçim maskemiz var. Seçim maskesi ne anlama geliyor? Seçim maskesi bizim tasarımımızın başında kullandığımız 2D komutlarının yeteneğini belirliyor. Yani bu ne demek? Eğer ben bir çizgi aldım ve buraya bir çizgi çizdim. Fakat benim bu çizgiyi çizebilmem için tabii önce seçim modunu aktif etmem gerekiyor. Seçim modunu aktif ettikten sonra çizgi komutuna gelip çizgiyi aldım ve buraya şöyle bir çizgi çizdim. Eğer ben burada seçim maskesinde bu komutu pasif bırakırsam, bak gördüğünüz gibi direkt aktif olarak tekrar geri geliyor. Önce çizimimizi yapmamızı istiyor. Daha sonra ben bu komutu pasif bırakırsam gördüğünüz gibi burada çizgilerim üzerinde değişiklik yapmak istediğimde seçemiyorum. Çünkü bu komut bana çizgi geometrisini seçme yeteneğini kontrol eder. Yani benim bunu buradaki çizgiyi seçmemi engelliyor şu anda bunun kapalı olması. Bunun açık olması demek, şöyle bastığım zaman burada çizgi üzerinde işlem yapabilirim anlamına gelir. Aynı şekilde diğer maskelerimiz, diğer seçim maskelerimiz de yay için, spline için, kontur için, katı için aynı şekilde geçerli. Yani bu işlemlerin aktif olması lazım bizim bunlar üzerinde değişiklikler yapabilmemiz için.
Seçim maskesini ileride detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada sağ tarafta gördüğümüz katman ve UCS. UCS ne demek? Katman ne demek? UCS bizim çizim düzlemlerimiz. Şurada gördüğünüz gibi üst düzlem XY koordinatında, ön düzlem XZ koordinatında, şöyle bakabiliriz. Daha sonra ve yan düzlem YZ koordinatında. Bunlar bizim 3 adet standart UCS'lerimiz, düzlemlerimiz. Biz bunlara aktif ek olarak aktif UCS'ler ekleyebiliyoruz. Bunu da sonraki videoda detaylı üzerinde duracağım. Katmanlarda çizgi yaptığımız işlemler. Sol tarafta CAD ağacımız var. CAD ağacı bizim grafik alanımızda. Burada çizim düzlemimizde yaptığımız bütün işlemlerin, bütün oluşturduğumuz tasarımların kayıtlı olduğu depolama yerimiz. Yani yaptığımız bütün katı oluşturma, ekstrüzyon kesme, yüzeylerde çalıştığımız işlemler olsun. Hepsi buraya unsur ağacımıza, CAD ağacımıza kaydoluyor. Evet, BobCAD'in eğitim seti için giriş bölümünü işledik. Arayüzünü anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.